En önemli gıda takviyelerinden bir tanesi butirik asit dediğimiz butirat, yani kısa zincirli yağ asitleri. Bunlar aslında faydalı bakterilerin sentezlediği yağ asitleridir. Yani faydalı bakteriler lifli gıdalar yediğimizde butirat dediğimiz bu kısa zincirli yağ asitini sentezler. Bunu her zaman vücudumuz yeteri kadar sentezleyemiyor. İşte bu durumlarda bunu gıda takviyesi olarak dışarıdan almak hem hastanın genel sağlığı için hem de bağırsak sağlığı için oldukça önemli.
Medera firmasını da plaketi için buraya davet ediyorum.